Hemen hemen her evde bulunan, sofralarımızdan eksik etmediğimiz yoğurt. Ama yoğurtla birlikte tüketildiğinde etkisi birkaç katına çıkan bazı doğal besinleri biliyor musunuz? Belki de yıllardır yalnızca bir lezzet olarak gördüğünüz bu kombinasyonlar aslında vücudunuza sağlık açısından büyük katkılar sunuyor. Ve işin ilginç tarafı şu ki bu karışımların bazıları bizzat doktorların da ilgisini çekmiş durumda. Bugün sizlere yoğurtla karıştırıldığında adeta bir doğal ilaç gibi etkiler gösteren bazı mucizevi besinlerden bahsedeceğim. Özellikle bağışıklığı güçlendirmek, sindirimi desteklemek, iltihapları azaltmak ve hatta bazı kronik rahatsızlıkların semptomlarını hafifletmek için kullanılan bu karışımlar tamamen doğal ve evde kolayca hazırlanabilir türden. Peki hangileri bunlar? Hangi amaçla tüketilmeli? Ne zaman ve ne kadar alınmalı? İlk sırada zerdeçal geliyor. Yoğurtla birlikte alındığında zerdeçalın içindeki kurkumin maddesi sindirim sistemini rahatlatır, iltihapları azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle sabah saatlerinde bir tatlı kaşığı zerdeçalı bir kase yoğurtla karıştırarak tüketmek vücutta detoks etkisi yaratır. Üstelik bu karışım düzenli tüketildiğinde cilt sağlığına da katkı sağlar çünkü antioksidan açısından oldukça zengindir. Bir diğer güçlü karışım ise yoğurt ve çörek otu. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun da sıkça vurguladığı çörek otu, Peygamber Efendimizin ölümden başka her derde deva dediği mucizevi bir besindir. Çörek otu yağı ya da tane çörek otu yoğurtla birleştiğinde özellikle bağışıklık sistemini güçlendirme, alerjik reaksiyonları azaltma ve kronik yorgunlukla mücadelede oldukça etkilidir. Günde bir tatlı kaşığı çörek otunu yoğurtla karıştırıp tüketmek düzenli kullanıldığında vücudu adeta yeniden yapılandırır. Üçüncü sıradaysa keten tohumu var. Keten tohumu sindirim sistemine olan faydalarıyla bilinir. Yoğurtla birlikte alındığında kabızlığı giderme, bağırsak florasını dengeleme ve metabolizmayı hızlandırma gibi etkiler sağlar. Aynı zamanda omega üç bakımından da zengin olan bu tohum kalp sağlığı için de faydalıdır. Ancak dikkat! Keten tohumunu öğütülmüş halde kullanmak etkisinden tam anlamıyla yararlanmak için önemlidir. Bir diğer dikkat çeken karışım yoğurt ve tarçın. Tarçın, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur ve insülin direncine karşı etkili bir doğal destek olarak bilinir. Özellikle tip iki diyabet hastaları için bu ikili oldukça yararlıdır. Akşam saatlerinde ya da ara öğünlerde şekersiz bir yoğurdun içine bir çay kaşığı tarçın ekleyerek tüketmek hem tatlı krizlerini bastırır hem de kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Peki ya limon suyu? Limonun içindeki C vitamini yoğurttaki probiyotiklerle birleştiğinde sindirimi kolaylaştıran, mideyi rahatlatan ve bağışıklığı destekleyen güçlü bir formül ortaya çıkarır. Özellikle sabah kahvaltısından önce aç karnına tüketilen yoğurt limon karışımı bazı kişilerde yağ yakımını destekleyen bir etki gösterebilir. Ancak mide hassasiyeti olan kişilerin bu karışımı dikkatli tüketmeleri önerilir. Son olarak bal ve yoğurt karışımına da değinmeden geçmeyelim.
Bu iki doğal besin birleştiğinde hem bağışıklık sistemine destek verir hem de sindirimi kolaylaştırır. Özellikle çocuklarda ve yaşlılarda bağışıklık sistemi zayıf olduğunda bal ve yoğurt karışımı oldukça besleyici bir ara öğün alternatifi olabilir. Gördüğünüz gibi yoğurtla birlikte tüketildiğinde adeta birer şifa kaynağına dönüşen bu doğal malzemeler doğru şekilde ve ölçülü olarak tüketildiğinde vücudunuza sayısız fayda sunuyor. Elbette her doğal karışım herkes için uygun olmayabilir. Bu yüzden düzenli bir sağlık sorununuz varsa veya ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışarak bu karışımları denemeniz en doğrusudur. Siz de bu doğal karışımları hayatınıza dahil ettiniz mi? Hangi karışımı denemeyi düşünüyorsunuz? Videonun sonuna gelmişken eğer bu içerik sana faydalı geldiyse lütfen beğen butonuna tıklayıp desteğiyle bizlere enerji ver. Aynı zamanda deneyimlerini yorumlarda bizimle paylaşmaktan çekinme. Belki başkalarının da işine yarar. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutma. Biz Şifalı Günler olarak sizinle olmaktan mutluluk duyarız. Sağlıkla kalın, tabiatın nimetlerinden bolca yararlanın.